Şöyle bakınca ne kadar bronzlaşmışım. Denizde güzelce yüzdük de makyajımı halledeceğiz beraber. Önce serum fondötenlerimden süreceğim. Biraz bronzlaştığım için bu sefer açık renkten çok az, koyu renkten daha fazla süreceğim. Nasıl aydınlık bir görüntü verdi. Şimdi kapatıcımı sürüyorum hemen. Saçımı arkaya arkaya çekiyor. En sevdiğim tombik fırçamla. Akşam birazcık da bronzlaşmışken yarın zaten son günümüz biliyorsunuz. Yarın da bütün gün var. Sonraki gün çıkıyoruz zaten. O yüzden bu akşam diyorum ki maskemi yapayım. Hem nemlendirir, birazcık da ferahlatır yanık sonrası. Tamam. Şimdi yine ince bir eyeliner çekiyorum. Onu aynaya bakmam gerekiyor. Hadi maskara. Yine saçlarımı bir tık büyük ihtimalle salık bırakırım çünkü kurutmuyor tam olarak. Makineler birazcık daha güçsüz oluyor. Highlighter pastelin şöyle krem formda olanı. Yine pastelin aldığını süreceğim. Yandığımı net belli ediyor. Son olarak ruj MAC'in Velvet Teddy'sini süreceğim. Çünkü ayakkabım ve çantam krem olacak. Sephora'nın gloss'u. Gayet güzel oldu bence. Ve hazırlandık. Akşam yemeği için yola çıkılıyor. Bugün şöyle saten bir bluz ve jean bir şort giydim. Full Trendyol kombini oldu. Terliklerim de yine Trendyol'un. Hazırız. Akşam yemeği için çıkıyoruz. Tam acıkamamış olsak da saçlarımı yine geçenki düğündeki gibi yaptım. Tabii bu sefer fazla abartmadım. O zaman akşam yemeğinde görüşürüz. Evet. Hızlıca yemeklerimizi aldık. Hemen sizinle paylaşayım. Şu brown tabağı bebek patates almış. Mantar soslu et vardı. Ondan ben de aldım. Şurada da piliç, bir de Anadolu çorbası. Şöyle ikimiz ortak yiyoruz zaten. Bir güllaç, trileçe, bir de şöyle magnolia almış. Benim tabağım da şu şekilde. O mantarlı etten aldım. Bir tane somon aldım. Canım balık istiyor çok uzun zamandır. Şakşuka, biraz da pilav. Şurada da zeytinyağlı tabağı var.
Gel bir tane bakalım neler var. Ya İnci.
Yarın son sabahımız arkadaşlar zaten.
Deme. Bitiyor mu? Canlı müziğe geçiyoruz.
Adımız çıkmışsa el alemin dilinde. Sesleri duydum duyalı dostlar.
Uyanı dostlar, yeni başla.
Yola çıktım yeni baştan. Acelem yok ki burada bu akşam.
Elimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kanadı silsem de geçmiyor.
Yeniden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kanını silsem de geçmiyor. Mesafemiz geldim anlamı yok.
Anlamı
Doldu saydım her gün aynı. Dön, dön istersen.
Hep romantik çalıyorlar peki.
Ben kalan aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, hüzün kıyıma vuran. Anne karnı huzuru, çocukluğun sesi, senden bana şimdi zamanı. Aferin, bravo. Şımartılmamış aşkın elvida, hep aklımda kalacaksın, hep birlikte.
Ve odalardayız. Belki de eğlenmek istiyorduk ama eğlence bitti 11'de. Şimdi artık yatış vakti. Ben videomu editleyeceğim. Sonrasında da uyuruz zaten. Sabah çünkü erken kalkıyoruz. Şimdilik size iyi geceler dileyim o zaman. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Günaydın herkese selam. Saatimiz şu anda 7.30 ve sabahın bu en güzel saatinde sizlere merhaba diyorum. Videomun kapanışını unutmuşum. Onu yaptım. Bundan bir önceki izleyeceğiniz videoyu. Ve şurada gördüğünüz gibi bütün işlemlerini hallederken bir yandan kuş sesleriyle huzur buluyorum gerçekten. İnanılmaz keyifli bir an. Kendimle vakit geçirdiğim anlardan bir tanesi. Burak uyuyor. Kızlara yazdım. Eğer uyanık olan varsa belki böyle kahvaltı öncesi bir havuza girip çıkabilirim. Çok iyi gelir çünkü. Ya da tek başıma giderim, bilmiyorum. Bugün otelde son günümüz. Tüm değerlendirmeyi bütün aileyle beraber yapalım istedik. Herkesin kendine göre mesajlar gelmeye başladı. Olumlu ya da olumsuz yönlerini paylaşalım. Otelle ilgili çok fazla mesaj alıyoruz. Çok fazla merak edildi nereye gittiğimiz. Gelmek isteyenler, işte bu tarz bir otel arayanlar için. O yüzden hepsini zaten sizlerle paylaşıyor olacağım. Ama genel olarak beğendiğimizi yine söyleyebilirim. Evet, şimdi videomu yüklemeye koyuyorum ve hızlıca, ay kuşlar, ve hızlıca hazırlanıp odadan çıkacağım. Burak çünkü bana seslenme dedi. O daha çok böyle 9'a doğru kahvaltıya doğru uyanacak. O yüzden bu 1,5 saatlik zamanda ben de gidip kendi kendime şöyle takılmak istiyorum. Havuza girelim ve böyle değerlendirelim. Öpüyorum. Ve hazırım. Şimdi çıkıyorum odadan.
Ah, sabah sakinliği. Selin ablamla eniştem de yürüyüşe çıkmışlar. Onlar çok erken uyanıyor. Eniştem genelde her sabah uyanıp yürüyüş yapıyor. Yani Selin ablamların babası. Onlar erken uyandığı için her seferinde diyorum ki ben de size katılacağım. Arkada da erkenci bir çift var. Büyük ihtimalle çocuklar daha erken uyanıyor. Bu sefer hazırlandım ve çıktım. Çünkü bu saatlerde gerçekten havuza girmeye bayılırım. Ama Burak hep daha uyumayı tercih ettiği ve kızdığı için bana, ben de yatmaya <laughs> devam ediyorum. Bu sefer hazır videomu yüklemeye koymuşken onun da 10 dakikası kaldı. Burak benim için internet aldı. Enişteniz sağ olsun. Şimdi gidiyorum. Haydi bakalım, orada hem sakinken güzelce vlogumuzu da çekeriz. Havuza atlarız. Bir serinler, ondan sonra kahvaltıya geçeriz. Bugün yine kırmızı bikini takımı, bir de şu keten gömleğimi aldım. Bu gömleğin birkaç farklı rengini daha almak istiyorum. Geçen Burak giydi, hatta fotoğrafını bulursam koyarım ekrana. O kadar yakıştı ve güzel oldu ki bir beden büyüğünü alsa kendisi de giyebilir. O da bayağı sevdi. Evet, geldim şimdi. Yine locamızı kaptık. <laughs> Bakın 10 kişilik havlularımızı da koyduk. <laughs> Hep burası bizim mekan oldu artık, değil mi teyze? Şurası deniz zaten. Gerçekten özel alan gibi. Üstte kapalı olduğu için hem gölge oluyor. Yani bu sefer parça parça yer bulunca bizim için de zor oluyor. Bazı kişiler de koymuş havlularını. Şöyle bir kısım var. Orası da güzel aslında ama orası güneş alıyor herhalde karşısı. 2, 4, tam 10, 11 tane var. Şu kısımlar var bir de. Karşıda zaten çok fazla da yer yok. <gasps> Havuz o kadar sakin duruyor ki gireceğim şimdi. Çok güzel hem de. Titriyorum. Güzelim. Oh, o kadar güzel ki su. Ben üşürüm diye düşünüyordum ama asla üşütmüyor. Yetmiyor ama. Burak'ı beklerken kahve içeceğim ben. Teyzemler başladı. Ben de Burak'ı beklerim. Filtre kahvesini deneyeceğim bu sefer. Ve kahvaltı masamız.
Niye? Bak.
İnci'yi anneannesiyle dedesi getirmiş. Ne bir daha? Bu ne?
Tamam, vereceğim.
<laughs>
Sen de ye.
Bu tarafa bak, bu tarafa.
Neler aldık hemen göstereyim.
Yedi mi İnci?
Şöyle minimal bir tabak. Bırak içinde çikolata. Ve mantarlı omlet aldım.
Ekmek, ekmek, ekmek. Ama onlar da
Bir de şöyle bir karbonhidrat tabağımız var. Afiyet olsun.
Bir tanecik. Gelmiyor anne.
Şunu da götürürüz yanımızda dedim.
Geliyorlar, geliyorlar bak.
Ekmek. Ah canım.
Sabah kadar su içmedim mi lan? Acıkmıyor tabii.
Odaya kolumu, bacağımı.
Ama evde hep içiyor. O zaman yemiyor. 9.30 o. Ama akşamları da yemiyor.
O kadar sinir oldum ki gece kaç defa uyandım ya.
Evet onu alacağım da.
Bence neden girdi biliyor musun? Odayı havalandırıyor herhalde temizlikçiler. Çünkü biz hiç açmadık sinekliği. Ay sıcak bile su. <laughs> Wow, mükemmel bir atlayış. <laughs> Ecem Hanım, kardeşi ve annesi. <laughs>
Senden bekliyoruz.
Ben çimiyorum.
Ver kamerayı bana, seni çek.
Ben ex kahraman.
Hayır, çekme.
Deniz nasıldı? Deniz.
Buz gibidir.
Çekme, giremeyeceğim daha.
Yer mi buldun kendine? Bakayım bir sana. Bye bye.
Anneciğim bacağım onun bir şey oldu da.
Şimdi denize geldik. Sabahtan beri havuz kenarındaydık. Öğle yemeğini yedik. 5 çayına katıldık. Şu an saat 6'ya geliyor ve bir kez daha denize gireceğiz. Çok soğuk zaten, kimse denizde yok. O yüzden biz de böyle bir kez daha girelim dedik. Deniz çok temiz ama hala çok fazla soğuk. Biraz da rüzgar var. O yüzden girmesi birazcık zor oluyor. Ama gireceğiz. Belki İnci'yi de sokarız dedik biraz. Şimdi de buradayız. Akşam yemeğine geçeceğiz. Büyük ihtimalle o kısmı da çok fazla çekmem. Çok hafif ne aldıklarımızı gösteririm size. Çünkü sürekli çektiğim için zaten oraları aynı şeyleri göstermemeye çalışacağım. Evet, gidiyoruz denize. Evet, tekrar hazırlandık ve akşam yemeği için bu şekilde oldum. Şimdi çıkıyoruz. Yemeğimizi yiyelim. Gerçi pek fazla acıkmadık akşamüstü çayı falan yaptığımız için. Yine hafif şeyler yerim büyük ihtimalle. Sonrasında artık hep beraber zaman geçirelim.
Nasıl?
Saçlarımı taradım ve bıraktım. Çünkü kurutmak işkence. Bu sefer bir yarım saat daha oyalanacağım. Saç diplerim o kadar fena yanmış ki tarayamıyorum bile. Ay, saçları çok güzel olmuş. Eskisi gibi yaptı.
3 gün 3 farklı model. Bugün de böyle yaptım.
Evet, bir gün topladı, bir gün geriye yatırdı. Bugün de yandan. Haydi gidelim.
Tatile ilgili yani.
Ve yemeği yedik, şimdi üst kattayız. Burası o kadar huzurlu bir yer ki. Dün canlı müzik vardı. Şu an kimsecikler yok. Bence otelde boş. Biz hep beraber <laughs> dizildik. Ve şimdi size oteli yorumlayacağız. Ama Instagram'dan hiçbir şekilde paylaşmadım detaylı olarak. Buradan bilgi vereyim diye. Bence herkes kendi için en cazip geleni söylesin. En son ben genel yorumu yapayım. Hadi sen başla. <laughs>
Çekmişsin. Tatlılar.
Güzeldi.
Güzeldi.
Evet, tatlılar çok güzeldi.
Tatlı ustası iyi buranın. Başarılı diyorum.
Diyorsun. Sen neyi beğendin?
Bence odalar çok güzel ve temizdi. Her zaman tertemiz bir oteldi.
Ben de onu diyecektim.
Sence adadan kim ayrılmalı Fulya? <laughs> Hangisi?
Ben burada kalıyorum. <laughs>
Bence de otel çok kuralcıydı, kötü bir şey söyleyeyim. <laughs> En çok ona sinir oldum. Her şey gerçekten inanılmaz kurallı. Onu detaylı anlatırım. Beğendiğim şey de yemeklerdi. Çok çeşitliydi bence. Yeterli çeşit. Sen söyle.
Bence çok sıkıcı.
Sıkıcı mı?
Sıkıcı çok.
Allah gömdük.
Söyleyeceğim ki
Otelle ilgili memnun kaldığın şey ya da memnun kalmadığın.
Otelle ilgili memnun kaldım. Hepsi güzeldi.
Her şeyini beğendik.
Her şeyi beğendik. Fakat kuralcı olmaları çok iyi.
Sen de.
Evet. Ya 6'ya 5 kala beach barın kapanması.
Evet.
3 kala, 5 kala kapatıyorlar. Ve kesinlikle bir şey vermiyorlar.
Vermiyorlar.
5 dakika
Şahin'den çok memnun kaldık. Bir de Berçem.
Şahin'i bulun.
Evet, gelirseniz ikiliyi bulun.
Bu ikiliyi bulun muhakkak.
Aynen.
Ama otel tam bir aile ortamı. Çalışanlar aslında anlayışlı hepsi.
Aynen, beğendik. Teşekkür ederiz. Adadan kim gitsin baba?
Mı?
Adadan kim gitsin?
Adadan
Kimi yazıyorsun?
Herkes gitsin.
Kimseyi yazmıyorum. <laughs> Yazamadım.
Yazmıyorum.
Şimdi bak senden bahsettik Şahin YouTube'da.
O sana evet. Merhaba. Sizin otelle ilgili düşünceleriniz.
Her şey güzel bence.
Şahane. Bu gelin diyor.
Bayıldık.
Evet Oğuzhan abicim sen söyle. Şimdi arkanda da şey var. Nasıl yorumlayacaksın?
Müthiş, her şey çok güzel. Valla beğendik.
Ama yani kapattı senin şeyi.
Yok, görüyor. Ben görüyordum.
Kayıtta devam
En çok neyi beğendin mesela?
En çok neyi beğendim? Yani sakin, huzurlu bir ortam var.
Kafa dinliyor.
Çocuklu bir aile olarak da çocukların çok olması, ona göre bir ortamın olması güzel.
Peki.
Beğendik yani.
Beğendik. Enişte sen neyi sevdin?
Valla ben karımla ikinci bahar, üçüncü baharı
Aa, çok tatlı.
yaşadık. Baş başa huzur içerisinde her akşam yuttuk. <laughs> Sonsuz yemek.
Peki,
her şey 10 numara.
Güzel. Evet Ecem Hanım, sizin yorumlarınızı alalım.
Ya ben de tam çocuklu aileler için çok güzel bir otel. Çünkü her yer çocuk. Çok temiz. Ona dikkat ettim. Olumsuz olarak ya çok sinek var. Bir de evcil hayvanlar, yani evcil hayvan demeyeyim, çok fazla kedi var otelde. Hani hiçbir yerde su kabı yok. Ve belediyesinde de hiç bakmıyorlar. Benim için eksiler bunlar. Onun haricinde güzel bir otel.
Çok güzel yorum yaptım. Sevdim senin yorumunu. Oo, Halide Hanım kameralarıma çıktı.
Heyecanlandı, bayılmak üzere.
Hadi iki kardeş beraber yorumlayın. Heyecanınızı yenelim.
Kardeşim sen beğendin mi? Ben çok beğendim. Her şeyini
Ben de çok beğendim.
Ben en çok ikinizin beraber yüzmesini beğendim.
Odalar çok güzeldi.
Görünüyor musunuz?
Tavanlar.
Çok enteresan bu tavanlar.
İnsanlar tavanları merak. Evet, tavanları
Tavanları çekeyim.
Havuz çok güzeldi. Deniz çok güzeldi.
Temizler.
Biraz soğuktu. Her yer korkunç temizdi. Çok güzel. Biz çok eğlendik.
Tek problem kara sinekler.
Kara sinek.
Evet, sinek çoktu.
Aslında ilaçlanıyor sürekli.
Evet. Her gün ilaçlanmasına rağmen yine de kara sinek çok fazlaydı.
Başka sevmediğin var mı teyze?
Sevmediğim hiçbir şey yok. Hızlıya göre gerçekten güzeldi.
Odadaki sinileri de Sandığı söyle.
2 yıldız.
Sandık var.
Bir en çok ben
Aslında mı?
Çeyiz sandığı bile vardı.
gömdüm herhalde. Ne?
Katılan herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. Evet. Öpüyoruz sizi. <laughs> Biz odaya geldik. Odanın ışığı sarı olduğu için bir tık şey çıkıyor. Sarı çıkıyor ama şu an gün ışığının altındayım tekrardan. Videomu bitirmeye geldim. Tatilimizin sonuna geldik. Artık bundan sonra yeni bir vlog başlatırım büyük ihtimalle. Ya da eve döndükten sonra yeni bir video çekeriz. Umarım beğenmişsinizdir. Otelle ilgili herkesin kendince yorumları vardı. Ben şimdi şöyle bir toparlayayım. Otel ne beklediğinize göre aslında birazcık değişen bir otel. O yüzden tam olarak hani çok iyi ya da çok kötü diyemeyeceğim. Çocuklu bir aileyseniz otel tam bir çocuk dostu. Yani etkinlik vesaire anlamında değil ama çok fazla çocuklu aile var. Çocukların tercih edebileceği işte park koymuşlar, çocuk havuzu koymuşlar ve alan da çok çok büyük olmadığı için çocuklarınızın peşinden çok rahat koşabiliyorsunuz. Bence bu güzel bir artı. Yemek çeşitliliği aşırı çok değil ama zaten çok çok olup gereksiz bir sürü çeşitte doldurmamışlar. Her seferinde ne aldıysam aklım başka şeyde de kaldı. O kısımları size ne kadar çektim bilmiyorum ama hem elimde kamera hem de bir yandan yemek almakla o kısımda birazcık zorlandığım için çok fazla çekemedim. Bir de hep çalışanlar çok kuralcıydı. O yüzden kamerayı da birazcık orada alırken çekindim açıkçası. Şimdi diyeceksiniz bu kuralcılıktan kastın ne? Mesela işte 5 dakika içeride işte oturuyorsunuz ve kahvaltı saati bittiyse sizi hemen dışarıya alıyorlar. Elinizde bir şeyle asla taşıyamıyorsunuz. Tamam, genel olarak kurallar böyle ama ne bileyim bir kahveyi gidip orada içip getirmekten çok da sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ya da babamın dediği gibi kapanıyorsa 6'ya 5 kala direkt kapanmalı gibi gibi. Yani daha bir sürü şeyler oldu ama şimdi tam hepsini hatırlamıyorum. Böyle dediğim gibi hani kural varsa tamamen o yapılması gerekiyor. Onun dışında bazı çalışanlar çok ilgili, bazıları çok da ilgili değildi. Ama çok fazla hani kendiniz zaten çoğu şey yaptığınız için ve biz kalabalık geldiğimiz için biliyorsunuz çok fazla çalışanlarla <laughs> ilgimiz olmadı açıkçası. Bir de küçük yer olmasının avantajı çalışanları tanıyorsunuz, sohbet ediyorsunuz, bildiğiniz arkadaş gibi oluyorsunuz. O yönden güzeldi. Dediğim gibi beklentinize göre değişir ama biz Burak'la ikimiz bu otele gelseydik kesinlikle sıkılırdık. Otelin adını tekrardan yazayım bu arada. Tekrar söylüyorum, sponsorlu bir otel değildir. Tamamen kendimiz ücretimizi ödeyip kıştan ailecek ayarladığımız bir tatilde Birol babam buldu burayı. Biz her sene işte 2 senedir yapıyoruz tabii bunu ama imkanımız oldukça böyle ailecek de tatil yapmaya çalışacağız. Bayağı da kızarmışım bu arada. Evet, Burak'la ikimiz gelseydik sıkılırdık. Çünkü neden diyeceksiniz? Hiçbir aktivite yok. Canlı müzik salı, perşembe ve cumartesi günleri var.
Onun dışında sadece işte şeyden müzik çalıyorlar, hoparlörden. Biz oradayken müzik çalıyordu aslında ama biz rica ettik, kıstılar. Çünkü bir ya da iki masa var. Ama inanılmaz sakin bir otel. Kafa dinlemelik bir otel. Hatta tatil köyü de diyebiliriz. Çünkü zaten size evleri gösterdim. 2 katlı. Her apartmanda <laughs> diyeyim 4 tane oda var. Bizim odamızı zaten gördünüz. Alt katlar genelde aile odası olarak geçiyor. Hatta altta bir de kapı var aralarında. Direkt orayı açıp bildiğiniz oda gibi yapabiliyormuşsunuz. Annemlerle ablamların o şekilde. Onlar yan yana kalıyorlar. Onun dışında söyleyeceğim başka da bir şey yok. Yine merak ettiklerinizi yazarsanız yorumlarda cevaplarım. Burası Gümüldür'de bir otelde. Sakindi. Tavanları size göstereyim. Teyzemler tavanlardan çok bahsetti. Yapı olarak gerçekten çok güzel. Muğla evlerine, hatta bana göre Karadeniz evlerine çok fazla benziyor. Ahşap kullanıldığı için. Bir de sinek çok fazlaydı. Beni burada tek rahatsız eden şeylerden bir tanesi de oydu. Yani iki şey vardı. Birisi dediğim gibi çok kural. Bunda da bir de dediğim gibi sinek olayıydı. Çok fazla kara sinek var. O da bu sene çok fazlaymış. Başka bir sıkıntı yoktu. Odalarda zaten klima var. Şöyle bir pervane de var aynı zamanda. Biz bunu açıyoruz ben çok üşüdüğüm için. Keyifli bir tatil geçirdik. Ailecek olmanın çok avantajını yaşadık zaten. Her şey dahil olarak gelmiştik biz. Eksikleri vardı ama tabii ki oteli 4 yıldızlı bir otel ve çok fazla şey beklemeden gelirseniz, dediğim gibi özellikle de aileyseniz, çocukluysanız bu otelde çok rahat edersiniz. Evet, umarım faydalı olabilmişimdir. Çünkü otele gitmek isteyen, uygun fiyatlı otel bakan, burası uygun fiyatlı bu arada. Onu da söylemiş olayım. O yönden de güzel. Aileyle uygun fiyatlı, kafa dinleyebileceğim, sakin, çok uzak yerlerde olmayan, yani bizim civarlardaysanız gidebilecek yer arıyorsanız bence burası şahane. Denizin suyu soğuktu şu an ama Haziran biliyorsunuz hep soğuk geçtiği için böyle yine de girdiğinde hemen alışıyorsunuz. Havuzu falan tertemiz. Otelde temizlik hakkında aklınızda en ufak bir şüphe olmasın. Geldiğinizde her seferinde odamız tertemizdi. Havuz tertemizdi. Umarım severek izlemişsinizdir. Aile tatilimiz bu şekilde geçti. Bir sonraki videolarda beraber görüşürüz yine. Güzel içerikler gelecek. O yüzden takipte kalın. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup beğen butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan takip ederseniz de anlık paylaşımlarımdan haberdar olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.